Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. KAYRA Online'da Farm serimize kaldığımız yerden ufak ufak devam ediyoruz. Şimdi de arkadaşlar gördüğünüz gibi herkesin en başlarda böyle zorlandığı, sonradan böyle nöflenen en gerekli yılanlar. Efendime söyleyeyim bakayım burada kadim, dişi kadim savaşçıların olduğu alana geldik. Şu kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yarım saat farmlayacağım. Şöyle hemen envanterimi açayım. Yarım saat farmladıktan sonra bakalım ne elde edeceğiz, ne kasabileceğiz, ne kasamayacağız. Hepsini bir ufaktan görelim. Böyle böyle yavaş yavaş yüksek farmlara doğru ilerleyelim. Daha sonrasında ise başka videolarda görüşürüz diyelim. Bakalım farmladıktan sonra neler olacak. Haydi başlayalım.
Where there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day, so magical. If there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love. Be one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping.
Wednesday, my empty eyes were open. Thursday, waiting for love.
Caught in a wave and I can't get out. Trying to talk, but there's no sound. Ears are shut, but the world's too loud. All my dreams are washed somehow. And I'm running, I'm running, I'm running away from my mind, on my mind, on my mind every day. My feet haven't left the ground. Where do I go? How do I know? 'Cause I'm stuck. Yeah, I'm stuck in limbo. Oh, where do I go? Caught in the snow and I can't move. I'm all alone and so confused. My eyes are closed, still the world's too bright. Too bright. I'm halfway there, but I see no light. And I'm running, I'm running, I'm running away from my mind, on my mind, on my mind every day. My feet haven't left the ground. Oh, where do I go? How do I know? 'Cause I'm stuck, yeah, Yeah, I'm stuck in limbo. I'm stuck in limbo. On my mind every day. Where do I go? Yeah, I'm stuck. Yeah, I'm stuck. I'm stuck in limbo.
Pain has been a good companion through the rain. It's been pausing like the blood in my veins. I've been scared to jump into the dark, but I need a clean new start. You're telling me you wanna be like a soldier, minimal chance of closure, survive in the land of the snakes. Like that song, you're always in my mind. Shut your mouth, you were just blind. I'm lost behind me, the mess I caused. Made it on my own, but what's the cost? When I look back, I see all my memories burned into ashes. Into ashes. Years that will mock our kids with salty, bitter tears, while they're forced to face our fears. There will be no way out of it. We blew their chances. We're telling them they're gonna be brave soldiers, putting all the weight on their shoulders. This is the land of the snakes. Like Billy sung in honesty, everything is constantly fake.
Evet arkadaşlar, <clears throat> tekrardan geldim. Beni makro açmakla suçlayan sazan avcısı arkadaşıma teşekkür ediyorum buradan. Az kalsın küfür edecek sandım, videonun içine edecek sandım kendisi için. Neyse, şunları da hemen sattıktan sonra şöyle bakalım, yılan farmı bize ortalama ne bırakıyormuş yarım saatte. Yani yarım saat farmladıktan sonra ne kazanabiliyormuşuz buradan. Hepsini şöyle bir bakacağız şimdi. Şunları, şu oku atmayacağım. Evet. Yani 15 level ok, büyü savunması, fiziksel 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 falan gelse belki hani yine de satabilirsiniz de.
Yani şu seviyelerde işe yaramaz bir ok. Şöyle baktığımızda savaşçı fiziksel savunma ve enerji veriyor. Savunma değil de atakır falan olsa daha faydalı olabilirdi. Onu da satıyorum. Ortalama arkadaşlar 92 bin libra elde ettik yarım saat içerisinde. 3 tane havuç, 1 elma, 71 adet küçük güçlendirme taşımız, 5 adet balık, bayağı iyi. Ölü savaşçının parçasından bir tane, eski yılan derisinden de bakayım. Evet, 2 tane de eski yılan derisi var arkadaşlar. Arkadaşlar burada yaptığım farmda <clears throat> şu an pazar değerleri biraz oturmaya başladı diyebilirim. Ortalama bunları iyi bir satıcıysanız havuçları ve balıkları yemleri pet olan arkadaşlarınıza 10 libradan rahatlıkla satabilirsiniz. 5-10 libra arasında rahatlıkla gidecektir. Burada onar onar adet parçalardan koyduğunuzda ise küçük güçlendirmelerden rahatlıkla sapır sapır 7K'ya 8K'ya satabilirsiniz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan Sazan Avcısı'na <laughs> selamlar olsun buradan. Görüşmek üzere arkadaşlar.